Antik yazarlar neden Mısır'ın en büyük gizeminin bir piramit değil de kayıp bir labirent olduğunu iddia ettiler? Yüzyıllarca kimse gerçek olduğuna inanmadı. Şimdiye kadar. Labirentler bulmaca haline gelmeden çok önce, Mısırlılar dünyanın en şaşırtıcı yapısı olduğu söylenen bir labirent inşa ettiler. Mısır'ın Fayyum Vahası yakınlarında. Yunan tarihçi Herodot, 3000'den fazla odası olan salonları, sonsuz koridorları, kutsal mezarları ve timsah tanrılarını anlattı. Onu insan becerisinin ötesinde olarak adlandırdı. Ama girişi yüzyıllarca kayboldu. Zaman ve kum tarafından yutuldu. 1888'e hızlıca ilerleyelim. İngiliz arkeolog Flinders Petrie, efsanelerin anlattığı yerde devasa taş temeller ve mumyalanmış timsahlar ortaya çıkardı. Ancak gerçek labirent, alt seviyeler yükselen yeraltı suyu tarafından gizli kaldı. Sonra 2008'de, yer radarı kullanan bilim adamları alanı taradı. Yerin 8 metre altında, 4 futbol sahası büyüklüğünde devasa bir labirent buldular. Antik hikayelerle birebir eşleşiyordu. Kanıt mı? Odalar, geçitler, kalın taş duvarlar. Tek sorun, yetkililer bulguyu susturdu. Şimdi uydu taramaları bunu doğruluyor. Mısır'ın en büyük yeraltı gizemi hala dokunulmamış duruyor. İçinde kraliyet mezarları, kayıp kütüphaneler ve tarihi yeniden yazabilecek sırlar olabilir. Ama her geçen yıl su taşı aşındırıyor ve onu sonsuza dek yok etme tehdidi oluşturuyor. Öyleyse bilmece, şu labirenti şimdi ortaya çıkarmayı mı riske atmalıyız? Yoksa sessizce kayıp giderken beklemeli miyiz? Mısır'ın kayıp labirenti bekliyor. Ama ne kadar daha?